Baba, okula gelmen gerek. Müdür seni istiyor. Neden istiyor? Baba ben kopya çektim. Kopya çektin. Bakalım ne kadar iyi oyuncusun. Ne alaka baba bununla oyunculuk? Şimdi ben sana müdür yanında kızacağım biraz. Sen de üzülmüş gibi yapacaksın. Sonra ben sana çıkışta hamburger ısmarlayacağım. Ama bir şartla. Bir daha kopya çeksen de yakalanmayacaksın. Profesyonel bir şekilde yapacaksın bu işi. Ya çekmeyeceksin ya da profesyonel bir şekilde yakalanmayacaksın. Anlaştık mı? Tamam baba. Görüşürüz. Mustafa Bey, sizden çağırdığımı biliyorsunuz herhalde. Biliyorum, biliyorum. Oğlum anlattı. Bir daha görmeyeceğim dedim. Ceza vereceğim eve gidince. Bir daha görmeyeceğim, tamam mı? Şu an utançtan yerin dibine girdim sizin karşınızda müdür bey. Gerçekten. Tamam baba. Tamam baba. Bir de olmaz. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum sana. Oğlunuz da dersini aldığına göre çıkabilirsiniz Mustafa Bey. Bravo lan. Bravo. Az da olsa benden bir şeyler kapmışsın. Dediğim gibi. Ya profesyonelce yapacaksın ya hiç yapmayacaksın. Anladın mı? Tamam baba. Ben de iş. Oğlum kaç sevgilin oldu? Vallahi 6-7 tane oldu şimdiye kadar. En uzun ilişki ne kadar sürdü? 2 ay. Şu anki ilişkin ne kadar sürüyor? O da bir ay oldu. İş ciddileşince bana söyle. Tamam mı? Ben de sana ara sürekli soracağım sana. Biriyle ciddi düşünüyorsan bana söyle. İstemeye gidelim. Anan gelmese de ben geliyorum. Bir yavşak müdür niye arıyor beni? Neyse açayım. Efendim müdür bey. Siz nasıl bir çocuk yetiştiriyorsunuz Mustafa Bey? Ne biçim küfürler ediyor çocuk. Tamam müdür bey, ben ona kızacağım. Görüşürüz. Oğlum. Efendim baba. Yavşak müdür gene saçmaladı bir şeyler. Ne diyor yavşak müdür baba? Çok küfür ediyor, böyle yapmasın. Normalde o şarkısını biliyorsun değil mi? Onu diyor. Vallahi benim umurumda değil. En kötü disipline gidersin. Zaten şu an okumayanlar üniversite okuyanlardan daha iyi durumda. Nasıl geçinirim, nasıl şey yaparım diye düşünme. Kafana göre takıl.
Sen babadan bir tanesisin baba. Ne demek oğlum? Oğlum okul nasıl gidiyor, dersler falan? Peki olur söylemez baba. Şu an kariyerimle ilgili bir şeyler düşünüyorum işte ileride ne yaparım diye. Sen ne düşünüyorsun? Oğlum yalan yok. Bana sorarsan ben seni sanata veya farklı alanlara yönlendirmeni isterim. Okul okumak yerine. Ama tabii bu kararı sen vereceksin. Senin düşünen de önemli. Her zaman yanımda olduğun için sağ ol baba. Sen dünyanın en iyi babasısın. Oğlum 2 dakika gelsene. Ha, ne oldu baba? Nasılsın? Ne haber? Nasıl gidiyor? Babalık. Oğlum sen niye babanla babalık diye konuşuyorsun? Doğru konuşsana babanla. Hiçbir saygı kalmamış, hiçbir edep kalmamış sizin aranızda. Normal konuşmasana, bağırsana. Saygı göstersene. Sen de korkut çocuğu ya. Ne biçim çocuk yetiştiriyorsunuz? Biraz babadan korkması lazım bence. Vallahi dayıcım sen korkutursun. Ben korkutmayı düşünmüyorum. Ben saygı duymasını isterim bana. Saygıyla halledebiliriz. Konuşma tarzında da bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı görmüyorum ben. Çocuğuna bak sen. Git.